Gelelim Abbasilere. Abbasi Devleti yedi yüz elli ila bin iki yüz elli sekiz yıllar arasında yaşadı. Abbasiler biliyorsunuz Emevilere karşı bir isyan başlatmışlardı. Ebul Abbas Kufe'de bu isyanı başarıya ulaştırıyor ve halifeliğini ilan ediyor. El Mansur zamanında Bağdat şehri kuruluyor ve devletin merkezi buraya getiriliyor arkadaşlar. Halife Mansur döneminde Arap ve Mevali arasındaki fark ortadan kaldırılıyor. Böylece devlet işlerinde İranlılar, askeri işlerde de Türkler biraz daha hakim konuma geliyorlar. Abbasiler Sasanilerden etkilenerek vezirlik kurumunu kuruyorlar. Bu önemli. Abbasi Devleti'nin en parlak dönemi Harun Reşit dönemidir. Evet, burada bileceğimiz şey Ebu'l Abbas'ın devleti kurduğu Küfe'de, daha sonra Cafer el-Mansur döneminde Bağdat kuruluyor. Bağdat başkent yapılıyor. Abbasilerin yaptığı en önemli faaliyet mevali uygulaması kaldırılıyor ve bu dönemde siyasette İranlılar etkili oluyor. Askeri işlerde de Türkler yavaş yavaş etkin oluyorlar. Ayrıca Harun Reşit dönemi Abbasilerin en parlak dönemidir. Yalnız bu dönemde devlet her taraf hakim olamıyor. Bazı devletler Abbasilerden ayrılıyorlar arkadaşlar. Fas'ta İdrisiler, Tunus'ta Aleviler bağımsız, yarı bağımsız devletler kuruyorlar. Türklerden Tolunoğulları ve İhşitliler kendi devletlerini kuruyorlar. Bunları ileride anlatacağım. Ama kısaca söyleyeyim. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk devletidir. İhşitler de Hicaz bölgesinde yani Mekke ve Medine civarına hakim olan ilk Türk devletleridir. Sanki Tolunoğulları geçen sene sorulmuştu. Yani bu Tolunoğulları ve İhşitlerle ilgili üniversite sınavında soru çıktı arkadaşlar. Maveraünnehir'de Samaniler, Horasan'da Tahiriler halifeliğe bağlı olmakla birlikte iç işlerinde serbest, dış işlerinde işte yarı bağımsız gibi davranabiliyorlar. Abbasiler bütün bu olumsuzluklara rağmen bin iki yüz elli sekiz yılına kadar yaşıyor. Bu tarihte Cengiz Han'ın torunu Hülagu Bağdat şehrini işgal ediyor ve Abbasilere son veriyor. Devlet yıkılıyor yalnız Memlük Sultanı Baybars El Muntasır'ı Kahire'de halife ilan ediyor. Böylece halifelik aslında Memlüklerde devam etmiş oluyor. Halifelik makamı bin beş yüz on yedi yılında Yavuz Sultan Selim'in Memlükleri ortadan kaldırmasıyla Abbas ailesinden alınıyor ve Osmanlı'ya geçiyor arkadaşlar. Yani halifelik bin beş yüz on yedide Osmanlı'ya geçmiştir. Abbasilerde sosyal hayat ve devlet teşkilatı konusuyla devam edelim. Emeviler deyince aklımıza savaşçılık gelsin, ne bileyim e, toprakların genişletilmesi gelsin. Ama Abbasiler döneminde çok da fazla böyle şeyler olmamış. Yalnız medeniyet ilim alanında ilerleme olmuştur. Bunu belirteyim dersin başında. Abbasiler döneminde toplum havas ve avam olarak ikiye ayrılıyor. Avam dediğimiz halk.
Kim bunlar? Esnaf, sanatkar, çiftçiler, köleler. Havas dediğimiz seçkin grup, yani halifenin yakınındakiler, vezirler, emirler, kadılar, alimler. Bunların dışında bir de Müslüman olmayan bir grup var. İşte biz bunlara ne diyoruz? Zımmi. O zaman halkı biz üçe ayırabiliriz. Birincisi havas, yani seçkinler. İkincisi avam. Bugün de kullanılıyor zaten halk. Üçüncüsü de zımmiler, yani gayrimüslimler. Talas Savaşı'ndan sonra Çinlilerden esirler elde ediliyor ve bu Çinli esirler sayesinde kağıt yapımı öğreniliyor. Semerkant'ta yedi yüz elli altı yılında kağıt imalathanesi kuruluyor. Daha sonra bu kağıt özellikle Haçlı seferleriyle birlikte ne oluyor? Avrupa'ya taşınıyor. Yani önce Çinliler, sonra Müslümanlar, sonra Avrupa. Abbas şehirlerinde asayişi şurta denilen teşkilat sağlıyor arkadaşlar. Bu kelimeleri bilelim. Şurta deyince aklımıza ne gelecek? Asayiş. Halifelerin siyasi otoritesinin zayıflaması üzerine devlet erkanı arasında ortaya çıkan iktidar mücadelelerine son vermek amacıyla kurulan kurumlara biz ne diyoruz? Emirül Ümeralık. Bu birkaç anlamda kuruluyor. Başkomutanlık anlamında kullanılıyor Emirül Ümeralık. Daha sonra Abbasi'den ayrı küçük küçük devletler kuranlar için kullanılıyor. Harun Reşit döneminde Kadül Kudatlık, yani başkadılık makamı oluşturuluyor arkadaşlar. Bu dönemde sık sık isyanlar var. Yalnız bu isyanlar milliyetçilikle alakası yok. Bunlar daha çok dini nitelikli. Özellikle İran kökenli dini ideolojiye sahip olanlar ne yapıyor? İsyan çıkarıyorlar. Yani eski İran dinlerini canlandırmak için. Bu isyanları bastırmak için Divanüs Zenadıka diye bir müessese kuruluyor. Bunu da unutmayalım. Divanüs Zenadıka neymiş arkadaşlar? Dini nitelikleri isyanları bastırmak için kurulan bir kurum, müessese. Abbasiler döneminde işleri görüşmek için divanlar kuruluyor. Bu divanlar önemli. Bunları öğrenelim. Birincisi devletin mali işlerinin görüşüldüğü divana biz ne diyoruz? Divanü Beytül Mal. Buradan hatırlarsınız Beytül Mal'dan. Askeri işlerin görüşüldüğü divana Divanül Ceyş. Askeri işlerin görüşüldüğü Divanül Ceyş. Resmi yazışmaların yapıldığı Divanı Tevki. Posta ve gizli istihbarat hizmetlerinin yapıldığı Divanül Berit. İdari haksızlıkların giderildiği bir nevi e, mahkeme durumunda olan Divanı Mezalim. Bunların bazıları zaten biliyorsunuz Selçuklularda da devam etmişti. Arkadaşlar bu divanları öğrenelim. Hem yazılılarda çıkabilir hem de sınavda çıkabilir. Özellikle sözelci arkadaşlar bunları iyi öğrensin. Abbasi Devleti'nde Türklere bakalım. Abbasilerle Türkler yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nda bir araya geldiler.
Müslümanlarla Araplar birleşerek ne yaptılar burada? Çin'i yendiler. Savaş sonucunda Çin'in Orta Asya hakimiyeti ortadan kalktı ve Çin'in gelişmesi engellendi. Bu savaşla birlikte Müslümanlarla Türkler kaynaştılar diyelim. Türkler yavaş yavaş Müslümanlığı kabul etmeye başladılar arkadaşlar. Özellikle Abbasilerin askerlik politikasında önemli yer tuttular. İşte e, Antakya sınırında Türklerden oluşan Avasım eyaleti kuruldu. Evet, bu Avasım eyaleti önemli. Birincisi bu Türklerden oluşan askeri birlikler bu Avasım eyaletine yerleştirildi. İkincisi Halife Mutasım Bağdat'ın kuzeyinde sadece Türklere ait olan bir Samarra denilen şehir kurdu. Çünkü Halife Mutasım Türklerin Araplarla kaynaşıp savaşçı özelliklerini kaybetmelerini istemiyordu. Türklerin yaşadığı ayrı bir şehir olan Samarra şehrini kurdu. Türk komutanları halifelerin işte seçiminde falan çok etkili oldular arkadaşlar. Bu durum Şii hanedan olan Büveyhilerin Bağdat'ı ele geçirmesine kadar devam etti. Yani Büveyhilerin Bağdat'a gelmesine kadar Abbasi halifelerin seçiminde Türkler çok etkili oldu. Şu iki şehri unutmayalım. Avasım eyaleti Antakya'da kurulan Bizans'la Abbasilerin sınır şehirleri. Burada Türkler görevlendiriliyor. İkincisi sadece Türklerin yaşadığı Samarra şehri. Bu da Bağdat'ın kuzeyinde kurulmuş. Bu iki şehri unutmayalım. Arkadaşlar Büveyhiler belli bir süre ne yaptılar? Abbas, Abbas halifesini baskı altında tuttular. Ne zamana kadar? Tuğrul Bey'in bin elli beş yılında Bağdat'a gelmesine kadar. bin elli beş yılından sonra Tuğrul Bey Abbasi halifesini Büveyhilerin baskısından kurtardı. Bu dönemde Selçuklular siyasi üstünlüğü alırken halife bir nevi yani göstermelik oldu arkadaşlar.